Merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Hepinize tekrardan merhaba diyelim ve hepinize üzgün bir video açılışı yapmak istiyorum. Kara haber vermek gibi olmasın ama sanırım kuşçuluğu bırakıyorum arkadaşlar. Evet.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Bugün gördüğünüz gibi kuşlarımın çoğunu eşe attım. Kendi eşlerine attım. Artık kuşlar eşlerine gidiyor. Eşleri olmayanlar da kovalıyor. Zeynep'im altın dişim orada. Kara kuyruğum orada. Kiremitlerim burada. Sıfırım burada. Dumanla kara kuyruk orada. Diğerleri orada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlarımın çoğu eşe attım. Dumanlarımı da attım. Ömer hayırdır? Ne oldu? Ne diyeceksiniz? Arkadaşlar ben iki bin yirmiden beri Bayburt'tayım. iki bin yirmiden beri burada görev yapmaktayım. Çok şükür görevimizi güzel bir şekilde ifa ettik. Güzel bir şekilde görevimizi burada tamamladık ve benim tayinim çıktı arkadaşlar. Artık yeni rotam, yeni yerim Balıkesir Burhaniye olacak. Allah nasip ederse bundan sonra görev yerim orası olacak. Oradan demir devam edeceğim. Tabi orada zaman ne getirir ne götürür bilemiyoruz. Kuşçuluğu orada başlar mıyız, tekrar devam ederiz bilmiyorum. Ama ben biraz ara vermek istiyorum. Biraz böyle kafamı dinlemek istiyorum ve gezmek istiyorum. Ben normalde gezmeyi çok seven bir insanım arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben gezmek istiyorum. Biraz kendime vakit, eşime vakit ayırmak istiyorum. O yüzden biraz böyle kuşçuluğa ara vermek istiyorum. Büyük ihtimalle e, kuşçuluğu bırakacağım. Yani orada tekrar ne zaman başlarım bilmiyorum. Artık emekli olmaya yakın mı ya da devam ederiz bilmiyorum ama kuşçuluğu bırakacağım arkadaşlar, öyle gözüküyor. Peki Ömer, kuşların ne olacak? Arkadaşlar bu kuşların hepsi Van'a gidecek. Sahibi olanlara sahiplerine gidecek, sahibi olmayanlara emanet bazı arkadaşlara gidecek, emanet olmayan arkadaşlara satılacak bu şekilde. Kuşlarım gidecek. beş yıldır burada büyük bir emek harcadım. Büyük bir emek verdim. Sıfırdan inşa ettiğim bir kümesten buralara kadar geldim. Bu kuşları elde ettim. Yani belki birileri beş yılda hayal edemeyeceği noktaya geldim. Gerçekten burada tabii ki bu noktaya gelmemde yardımcı olan çok değerli ustalar var. Çok değerli üstadlar var. Ben hepsine çok teşekkür ederim. Yani bu kuşçuluk dönemi boyunca, bu beş yıl boyunca inanılmaz zevk aldım kuşlardan, kuşçulardan. Çok güzel bir eğlenceydi benim için. İşte her eğlencenin de güzel bir sonu vardır arkadaşlar, biliyorsunuz. E bu son da tabii ki burada bitmek zorunda kaldı. Yapacak başka bir şey yok.
Kuşlarım hepsi gidecek arkadaşlar. Sahibi olana sahiplerine gidecek. Olmayanlar da artık Allah bilir ne yapacağım bilmiyorum. Kiremitlerim, kara kuyruklarım görüyorsunuz. Hepsi evimin yavrusu. Bu da evimin yavrusu. Bu kuşlarımız da evimin yavrusu. Bunlar hep evimin yavrusu. Çoğu gidecek arkadaşlar işte. Kiremitlerim, bozlarım, sıfırlarım, kara kuyruklarım, dumanlarım, ondan sonra zeyneplerim hepsi gidecek arkadaşlar. Hepsi de gidecek. Artık belli bir noktadan sonra devam edeceğiz hayatımıza. Arabam gidecek, güvercinliğim gidecek. Hepsi evimin yavrusu arkadaşlar. Şu bozum gidecek mesela. Şöyle çıkartalım kuşları biraz. Hadi bakalım, hadi bakalım gençler. Şöyle şu kuşlarımız var. Bunlar da gidecek. Hadi bakalım genco. Azat kardeşimin bende kalan en güzel hediyesi, bu da gidecek. Hepsi gidecek arkadaşlar. Zeynep erkeğim. Arkadaşlar ikisi kardeş, yumurta kardeşi. Bu tavuk kuyruk, tavuk kuyruktan beyaz oldu. Bu da böyle oldu. Bu Davud abinin gene soylarından. Kendisi ona gidecek bu kuşlarımız. Bunlar da benim karışık karmada ettiğim kuşlardan zaten bunlar gidecek. Kara kuyruk erkeğim gidecek. Kuşlar zaten hepsi şu an dişiye yuvalara geliyor ya. Bozlarım gidecek arkadaşlar. Yani sıfırdan inşa ettiğim bozlarım, onlar da gidecek. Artık hayatımız farklı bir noktadan devam edecek. Burak hocamın kuşları İstanbul'a kendisine gidecek. İranlarım gidecek. Onlar da yine sahiplerine ulaşacak. Yani bir beş yıl içerisinde bir kümeste olması gereken kuşların yüzde seksenini gördüm. Yani şöyle te- tarif edeyim sizlere. Baş sepmeli mi dersiniz, duman papaklı mı dersiniz, kara kuyruk mu dersiniz, boz mu, zeynep mi, sarı mı? Hepsini gördüm çok şükür. Ve en çok mutlu olduğum nokta da bu kuşların çoğu kendi kuşlarım. Yani kendi evimin yavrusu. Şu İranlı da kendi evimin yavrusu. Şu bozlar, süslü kuyruklar hepsi kendi evimin yavrusu. Dumanlar kendi evimin yavrusu. Beni mutlu eden de bu zaten. Kendi yavrularıma, kendi kuşlarıma emek vermek, bu emek sonucunda bu yerlere gelebilmek çok güzel bir şey. Güzel, seviniyorum kendi adıma. Çok güzel bir tat aldım. Çok güzel bir uçum gerçekleştirdik. Her şeyini yaptık. Yani böyle hayatın dibine kadar yaşadık kuşçulukta ya, öyle diyeyim sizlere. Artık bundan sonra nasıl olacak bilmiyoruz. Cunda Adası'na gideceğiz. İbrahim abinin orada kümesi var. Orada başlar mıyız ya da gider onun kuşlarını mı izleriz bilmiyorum artık.
Sevgili İbrahim Baran abime de selamlar, sevgilerim olsun. Yani beni çok e, mutlu eden bir süreçti bu. Biz tabii ki kuşçu üstadlarımızı ziyaret etmeye, videolarını çekmeye, onlarla sohbet etmeye devam edeceğiz. Bu eksik olmayacak zaten. Sadece kendi açımızdan burada bitirdik. Burada noktaladık. Burası bizim için bayağı güzel oldu. Biraz atmaca oldu. Biraz böyle kuşları çok verdik ama ben kendi nezdimde çok seviniyorum. Çok mutluyum. Kendi kuşlarıma çoğuna emek verdim. Genelde kendi kuşlarımdı. Genelde kendi emek verdiğim şeylerdi. Güzel yani açıkçası biraz evet üzüntü de var ama yapacak başka bir şey yok. E, mecbur hislerimiz buradan da arkadaşlar kaynaklı. Yani kuşçulukta gerçekten özellikle kendi kuşlarıma emek vermek istedim. Davut abiden gelen soyla devam ettim. Davut Nesim Adanaş'tan gelen soyla devam ettim. Genelde yüzde seksen yüzde doksan onların kuşu. Aytekin abiden aldığım papaklılar vardı mesela. Şunun gibi. O soyu çoğalttım. O soydan çok güzel tat aldım. Ondan sonra kimden var arkadaşlar? Pek fazla kimseden kuşlarımız yok. Yanı deneyerek, yanılarak, doğru yolu bularak bir şekilde kuşçulukta adım atmaya çalıştık. Bunda da gayet güzel bir noktaya geldiğime inanıyorum. Mesela bundan bir on yıl sonra ya da beş altı yıl sonra tekrar kuşçuluğa başladığım zaman derim ki benim geçmiş birikimlerim daha fazlaydı. Ben biraz üzerine daha koyarak şu an daha iyi noktalara geleceğime inanıyorum diyerek yoluma ile bakarım. Şu an benim için çok mutlu bir şey arkadaşlar, biliyorsunuz. Dediğimiz gibi her zaman söyleriz. Kuşçuluk bir serüvendir. Bu serüven hiçbir zaman bitmez. Her zaman devam eder. Birikerek, üzerine koyarak devam ediyoruz. İnşallah daha da güzel yerlere geleceğimize inanıyorum ben. Güzel bir kuşçuluk yaptığımı inanıyorum. Hayvanlara güzel baktığımı düşünüyorum. Tabii bunlar Allah'ın bize emaneti, dilsiz kulları. Biz de bir şekilde en güzel şekilde bakmaya çalıştık. İnşallah güzel bakmışızdır. Bizim için bu serüven artık bitecek. Bitecek. Yeni hayatlar, yeni yaşamlar, yeni yolculuklar bizi bekleyecek arkadaşlar. Görüyorsunuz hemen eşler yuvalarına gitmeye başlamış. Azatçığımın altın dişisi. Dumanım orada yine. Kara kuyruğum da burada. Bozlarım orada eş almış. Arkadaşlar bozlarımın çoğunu elden çıkartmak istemiyorum. İki tanesini sadece bir arkadaşıma satacağım. Onun dışındakiler bu bozum elden, elimde duracak. Araplarım ellerim, ellerimde duracak. Burada bir tane bozum daha orada. O da orada duracak.
Bozlarımın kardeşi şu kelebek var. Duracak. Yine şu yavrularım var mesela. Ben bozlarımdan çok tat aldım. Eğer tat almasaydım emin olun ki bu kuşlara bu kadar emek vermek istemezdim. Benim için güzel bir e, kuş oldu. Renkleri de çok güzel oldu. Postalar da gidecek arkadaşlar. Onlar da gidecek. Yavru bakımı için onlar da gidecek tekrar. Satacağım onları. Bir iki tanesi arkadaşımız istedi. Onlara sattım. Gelen olursa satmaya devam edeceğim. Şöyle genel olarak kuşlarımız bunlar arkadaşlar gidecek. Şöyle gösterdim sizlere. Tabii yine bir götürme aşamasını, şey yapma aşamasını sizlere göstereceğim. Şimdilik videomuzu burada kısa keselim. Sadece kısa bir açıklama yapmak istedim sizlere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu yolculukta da bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.